Bugün iyi pizza, güzel pizzanın birinci bölümünde karşınızdayım. Şey diyor. Yürü git lan. Yani bir pizzacıma hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın, olur mu böyle şey? Farkındaysanız biraz, biraz Bakır Kertenkele otuz birin şivesinde konuşuyorum. O yüzden beni linçlemeyin. Ne olur. Olur mu böyle şey? Sana ne? E, olur. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Hadi bakayım görürsün. yirmi dolar verdi bir de. Öğretme lan bana oyunu. Evet tamam biliyoruz. Öğretme oyunu bana. Bana oyunu öğretme. Bana oyunu öğretme. Ya biliyoruz işte ya. Sen ne dersen onun tersini yapacağım. Bekle sen. Bana ne? Yapmıyorum. Hallet hızlandır diyor. Sana ne? Sesim bozuk ya. Şöyle. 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 Tamamdır. Abim geldi. Konuşamayacağım. Bekleyin. Ah. Ne yapacağız? Asla asla farkında olamayacaksın. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldı. Tamamdır. Aç. Aç. Öyle. Haydır. İlk müşterimize daha fazla yaparız. Değil mi? Ne koşturuyorsun lan sen? He? Minnoş. Anası da miyavlıyor da ya. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Kes. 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 Koy. Servis et. Bana o kadar mükemmel pizza bir şey bir şey dedi. Nasıl gidiyorum aslında tutarım hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam lan. Ama beğenmezsen sen bir şey bir şey yaparım. Direkt böyle istiyor. Direkt böyle. Hiçbir şey koyma diyor içine. Tamam. Kesmeye de gerek yok. Ee, tamam. Al. Bekle. Al. Her kıyafet şahane. <laughs> Ben buna pizza mı vereceğim ya? Ne istiyorsun? Selam, bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Tamam, yürü git. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh. Peynirli pizza diyor. Sos demedi ama sos da koyalım. Şimdi bir şey der falan haberlere çıkarız. Yine bizi kötülenle al. Ne dedi? Kesmeyi unutma dedi. Tamam. Bakayım. Kesmeyi tamam. Geç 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 geç. Bucuk. Hoppa. Şak. Ben bak hiç kertenkele gibi otuz bir gibi küfür etmem. Asla. Otayı tutturursam seni kendi özel aş... Tövbe tövbe. Sıra sana buyur, tamam. Ver. Ne bu? Şimdi selamlar, pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası bir pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En istediğin D P'de anamını. Al şunu. Çık. Başarım. Ne diyor bu? Bu ne? Neyse. Çık. Sponsor. Bana ne? Bekleyin, ben geliyorum. Çabuk. Bekleyin. Geldim. Ay, kulaklık arıyordum da bulamadım ya. Hikaye. Tamam. Başarım diyor hala. Durun be. Ne bu ya? Yeter ya. Çık. Tamam. Tamam. Dükkana bakacağız. İki saattir bizi oyalıyor ya. Tamam, kaç dakika olmuş? Kayıt ne kadar olmuş? beş dakika. Neyse ben buraya keserim. Burayı keserim ben. Burayı keserim ben. Ya bunu yapacağım. Ah.